Onlar bizim sevgili öğrencilerimizdi. Şimdi onlardan biri gelecek huzurlarınıza. Okulumuz 8B sınıfı öğrencisi Melis Yılmaz duygularını bizlerle paylaşmak istiyor.
Saygıdeğer konuklarımız, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. 2011-2012 eğitim ve öğretim yılı mezunları olarak bugün sizlerle olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bu mutlu günümüzde bizlerle paylaştığınız için arkadaşlarım adına sizlere teşekkür ederim. Güzellik sonsuza dek sürmez derler. Çok doğru olduğu kadar da acı verici bir gerçek. Ancak şu da unutulmamalı ki biten güzellikler ardından yeni güzellikler getirir. Varılan her hedef yeni hedefler gösterir. Uzun süren, yorucu ama çok güzel ve özel bir dönemi kapatıyoruz artık. Yıllardır okulumuzun bize sağladığı olanaklarla, değerli öğretmenlerimizin desteği ve özverileriyle bugünlere geldik. Artık çabalarımızın ürünlerini toplamaya başladık. Hayata atılmak için hazırlandığımız şu dakikalarda hepimizin kafasında ayrı heyecanlar, ayrı düşler, gelecekle ilgili güzel idealler var. Kıvançla, mutlulukla, başımız dik, bütün bu düşlerimizi yakalamak için koşmaya başlıyoruz. Şöyle bir dönüp bakıyorum da, bu okula ilk geldiğim gün ile bugün arasında dağlar kadar fark var. Bu okul bizlere çok şey kattı. Tek başına dimdik ayakta durmayı öğretirken bir orman gibi kardeşçesine beraber yaşamayı da öğretti. Her birimizi topluma faydalı birer birey yaparken aynı zamanda toplumun bir parçası da kıldı. Söylemek istediklerim ne bu satırlara ne de bu süreme sığar. Dostluklarım, anılarım, geçen acı tatlı yıllarım böyle anlarda boğazımız düğümlenir, böyle anlarda gelir bu çaresizlik duygusu. Bizler birer mevsimlik çiçek gibi bu okuldan gelip geçiyoruz. Başkalarının da geçtiği gibi. Ancak mevsim bitecek ama bizler başka iklimlerde de çiçek açmaya devam edeceğiz ve yeni çiçekler yetiştireceğiz. Voltaire'in dediği gibi bahçemizi hiç kurutmayacağız, sulamaya, güzelleştirmeye devam edeceğiz. Bizlerin yetişmesinde, olgunlaşmasında büyük rol oynayan, yaptığımız bütün yaramazlıkları hoş gören öğretmenlerimize teşekkür ediyor ve ellerinden saygıyla öpüyorum. Onlara olan sevgim büyüdükçe o oranda büyüyecek. Benden desteğini esirgemeyen ve yanımda olduklarını daima hissettiren aileme ve iyi kötü bütün günlerimde yanımda olan arkadaşlarıma da sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Tüm dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Melis'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten duygulandırıcı güzel bir konuşmaydı. Şimdi de Büyükçekmece okul birincimiz olan Rümeysa Ülkü Akbaş'ın duygularını öğrenelim diyorum. Evet Ülkü, seni bekliyoruz. Ülkü, bence merdivenleri inme çocuğum. Çünkü alkışlamıyor bizim velilerimiz. Sen şimdi inebilirsin.
Sayın kurucum, sayın müdürüm, kıymetli öğretmenlerim ve değerli misafirler. Öncelikle Cihangir Koleji okul birincisi olarak sizlere hitap etmekten büyük mutluluk ve onur duyuyorum. Bugün hayatımızın bir sayfasını hüzünlü ve tatlı anılarla kapatıyoruz. Diğer sayfasını ise yeni beklentiler ve umutlarla açıyoruz. Başlangıçlar her zaman güzel olmuştur. Bitişler de zor. Bugün benim için duygularımı ifade etmek çok güç. Gerçekten çok mutluyum çünkü emeklerimin karşılığını aldım ve hedefime ulaştım. Ancak bu sevincimin yanında bir o kadar da üzgünüm. Çünkü hedefime ulaşmamı sağlayan tüm öğretmenlerime ve bu okulda benim için emek veren herkese veda etmek zorundayım. Fakat bu veda aynı zamanda benim için yeni bir başlangıç olacak ve kendime yeni bir yol çizeceğim. Öncelikle bu yolun başına kadar gelmemi sağlayan değerli öğretmenlerime, beni her zaman destekleyen, hedefime ulaşmamda bana yardım eden aileme ve öğretim yılı boyunca yanımda olan, zorlandığımda azimle yola devam etmem için beni yüreklendiren tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu yolda Cihangir'in bana kazandırdıklarıyla sosyal yaşamda, okul ve iş hayatımda elimden gelenin en iyisi olacağıma söz veriyorum. Hayatımın bu önemli gününde gururumu, mutluluğumu, heyecanımı sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Hepinize teşekkür ederim.
Biz de Ülkü'ye çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Hani biz bayağı bir şey başarmışız diyorum onların bu konuşmaları karşısında. Bakalım lise birincimiz Berker Karaca. Özellikle yaptım. Çünkü o da bana çok kısa konuşacağını söyledi. Dilim falan sürçmedi. Genelde dalga geçer bizimkiler ama yok öyle bir şey. Evet, dinleyelim bakalım duygularını. Neler söyleyecek bize.
Sayın Cihangir ailesinin kurucuları, sayın yöneticilerim, saygıdeğer öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Hayata gözlerimi açtığım ilk andan beri her zaman yanımda olan, beni destekleyen sevgi ve emekleriyle beni bugünkü başarılı günlerime getiren, haklarını asla ödeyemeyeceğim anne ve babama, ulusça geleceğimizin aydınlık yüzü olan biz gençleri yetiştiren değerli öğretmenlerimize, her türlü sıkıntıyı, sevinci, acısıyla tatlısıyla birlikte omuzladığımız sevgili arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ederim.
Demiştim. Yani özellikle yaptım. Haklıydım da, çok kısa konuştu ama duygularını paylaşması bizim için önemliydi. Bütün öğrencilerimize, bizlere duygularını açık yüreklilikle açtıkları için çok çok teşekkür ediyoruz. Ama salon yine alkışsız. Aydınlık karanlığa gider seslenir. Gel karanlık der. Seni aydınlatayım. Görsünler ışık parıltısını. Karanlık açmaz kapısını. Bu çağrıdan ürker, ses vermez. Bırakıp pılısını pırtısını çeker gider. Nereye gittiğini karanlıktan başka gören olmaz. Bilinmezliklere açılan yarınlar sizlere hep bugünkü gibi başarılar getirsin diyerek diploma törenimize geçiyoruz. Şimdi isimlerinizle birlikte bundan sonra hiç kullanmayacağınız, hiçbir yerde duyamayacağınız okul numaralarınızı da son kez söyleyeceğim. 8A sınıfı öğrencilerini diplomalarını almak üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Alkışlarınızla 8A sınıfı öğrencileri. Ne kadar güzel görünüyorlar değil mi? Ben mi çok duygusal düşünüyorum bu akşam acaba? 8A sınıfı öğrencilerinin mezuniyet belgelerini vermek üzere sınıf öğretmenleri Turhan Becerikli'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Alkışlarınızla. Evet, belge dağıtımına başlıyoruz. 5 numaralı öğrencimiz İrem Bahar. 12 numaralı öğrencimiz Esra Barış. 23 numaralı öğrencimiz Yaren Aktaş. 53 numaralı öğrencimiz Zeynep Akpınar.
67 numaralı öğrencimiz Çağla Selvitopu. 71 numaralı öğrencimiz Selen Karaca. 76 numaralı öğrencimiz Simay Bozlak. 115 numaralı öğrencimiz Muhammed Murat Başoğlu. Muhammed gelmemiş. 125 numaralı öğrencimiz Ece Durmaz. 130 numaralı öğrencimiz Çağla Çetin. 138 numaralı öğrencimiz Nazlıcan Bulut. 180 numaralı öğrencimiz Yasin Aktaş. Yasin kep düştü. Daha değil. Ne kadar heyecanlı olduklarını gör. Bence Yasin'in heyecanı çok fazla, bir alkışlayalım. 188 numaralı öğrencimiz İdil Dirim. 207 numaralı öğrencimiz Erdin Bora Çağlayan. Yok. 295 numaralı öğrencimiz Ayşe Pınar Dinçer. 400 numaralı öğrencimiz Yasin Tuna. 403 numaralı öğrencimiz Levent Atasoy. 406 numaralı öğrencimiz Cevat Berk Panikas. Ve 520 numaralı öğrencimiz Burhan Yonar.
8A sınıfı öğrencileri için kocaman bir alkış. Güzel poz verin çocuklar. 8A sınıfını ve öğretmenimizi alkışlarınızla yerlerine uğurluyoruz. Evet, sıra geldi 8B sınıfı öğrencilerine. 8B sınıfı öğrencilerini diplomalarını almak üzere huzurlarınıza, alkışlarınızla davet ediyorum. Öğrencilerimize mezuniyet belgelerini vermek üzere sınıf rehber öğretmeni Serkan Aytaş'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Alkışlarınızla. Bir numaralı öğrencimiz Lizge Büyükdağ. 27 numaralı öğrencimiz Ceren Mısırlıoğlu. Şuradan Ceren'e sataşmak istiyorum. Ceren bir yüzün gülsün Allah aşkına, ağlayacak gibi durma. 38 numaralı öğrencimiz